Türkiye'de ceza mahkemelerinde en çok görülen suç türleri.
Güzel bir konu. Son yıllarda teknolojinin de artması ve herkesin artık teknolojiye ulaşımının da çok kolaylaşmasıyla e, dolandırıcılık suçlarının olabileceğini düşünüyorum ben listede.
Dolandırıcılık listemizde beşinci sırada.
Diğer türlü herkes birbirine karşı artık çok sinirli, çok öfkeli, tehdit olabileceğini düşünüyorum.
Tehdit üçüncü sırada.
Yine sosyal medyalar hep böyle görüyoruz. İnsanlar birbirine hakaret ediyor. Hatta ünlüler bunlarla ilgili davalar açıyor, tazminatlar dönüyor. Bununla ilgili bir sürü böyle e, sosyal medyaya ve haberlere de çıkmıştı. Hakaret davaları da olabilir mi?
Hakaret listemizde ikinci sırada.
Ya bir de ben kendimden de örnek vereyim. Yani trafikte çok böyle kavga eden, şey yapan insanlar görüyorum. Mesela trafik güvenliğini tehlikeye sokan suçlar olabilir.
Listeye girememiş.
O zaman yağma suçu olabilir mi?
Yağma da listeye girememiş.
Aa, en önemlisini unuttuk. Kasten yaralama suçu bence vardır listede.
Kasten yaralama listemizin birinci sırasında dört yüz dört bin iki yüz seksen beş
Dosya çok fazla. Kasten yaralama ve taksirle yaralama muhtemelen listede ayrılmıştır. Taksirle yaralama olarak söyleyeyim. Bu da genelde trafik kazalarında hani olan yaralamalarda ortaya çıkıyor. Taksirle yaralama var mı?
listemize girememiş.
Hırsızlık olabilir. Hırsızlık var mı?
Hırsızlık listemizin altıncı sırasında. Dördüncü sıramız boş hala.
Ben açıkçası zorlandım. Bunu da seyircilerimize bırakalım. Peki dördüncü suç sence hangisi olmalı? Yorumlarda belirt.